Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Evet, kitap önerileri veya kitap tavsiyeleri videoları devam ediyor. Evet, bugün de bir kitap tavsiye etmek istiyorum. Altay Cem Meriç'in İslam'a İtirazlar ve Cevapları Muhtelif 2 kitabı. Evet, bu Muhtelif serisinin devamı gelecektir. İnşallah bekliyoruz. Bu Muhtelif serisinin birinci kitabını da tavsiye ederim. Şu anda birinci kitabı ve ikinci kitabı yayınlandı. Altay Cem Meriç'in diğer kitaplarını da tavsiye ediyorum. Hemen diğer kitaplarının isimlerini söylüyorum. Peygamberliğin İspatı kitabı çok güzel bir değerli bir kitap ve Öğrenmeyi Öğrenmek kitabı. Bunları da tavsiye ediyorum. Şimdi Muhtelif 2 kitabı ile ilgili söyleyeceklerim var. Şimdi bu kitap birinci basım Şubat 2025'te çıktı. Daha yeni çıktı. Şubat 2025'te. Şimdi bu kitapta 10 tane soru ve 10 tane soruya cevapları yayınlandı. Evet, şimdi her cevabın sonunda sonuç bölümü var. Sonuç bölümünün maddeler halinde birinci madde, ikinci madde, üçüncü madde şeklinde yazılması çok güzel olmuş. Allah razı olsun. Şimdi kitap 192 sayfadır. Tamam mı? Ki herkese tavsiye ediyorum kitabı. Kitabın arka kapak yazısını okumak istiyorum. Şimdi bak. Çağımızda İslam'a yöneltilmiş pek çok soru ve eleştiri mevcutken bu eleştirilere doyurucu cevaplar vermenin bir ihtiyaç olduğu gerçeği önümüzde durmaktadır. Hal böyleyken eleştirileri yok sayarcasına ilim üretme çabasının da faydasız bir metottan fazlası olamayacağını söylemek mümkündür. Bu eleştirilerin tamamına tek bir kitap bünyesinde kısa kısa cevaplar vermeye çalışmak bir noktada beklenileni karşılayamayacak ve eksik kalacaktır. Bu sebepledir ki muhtelif doyurucu cevap ihtiyacını karşılamak maksadı ile başlatılmış bir seri projesinin adıdır ve uzun vadede bu konuda bir literatür oluşturmayı hedeflemektedir. Hedefi büyük. Elinizde tuttuğunuz kitap serisinin ikinci eseridir. Bu kitapta 10 farklı soruya cevap verilmiştir. Birinci soru deve idrarı meselesi. İkinci soru Kur'an'da bilimsel bir hata olduğu iddiası. Üçüncü soru Kur'an bilim ve yorum çelişkileri. Dördüncü soru Kur'an'a göre dünya düz mü? Beşinci soru Kur'an'a göre kalbimizle mi düşünürüz? Altıncı soru mezhepler neden var? Dinde tek doğru yok mudur? Yedinci soru Kur'an Arapça indirilmiştir. O halde İslam Arap'ın mı dinidir? Sekizinci soru izin verilmedikçe peygamberin evine girmeyin ne demek? Dokuzuncu soru kader. 10. soru mucizeler. Bu sorulara cevaplar verilmiştir. Gerçekten çok güzel bir kitap. Bir başka kitap önerileri videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Videolarım ile ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.